Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir tane çikolatayı birlikte açacağız. Galiba belki yiyebiliriz. Yani ilk önce bir tane buradan bir reklama döneyim şu anda arkadaşlar. Hı? Reklam. Evet arkadaşlar. Biz aldı gösterdiğimiz az önceki çikolatayı böyle farklı çikolatalar Ikea'da bulabilirsiniz. Onu ilk önce söyleyeyim ve reklamımız bitti hızlıca. Evet. Evet, şimdi bunu birazcık bakıyorum ve sizinle okuyoruz. Noel Baba figürü sütlü çikolata. Yarısını okudum arkadaşlar şu anda. Kırmadan ilk önce. Hafiften açışa geçiyoruz. Aç. Evet arkadaşlar. Nasıl açacağımızı bilmeden açmayı deniyorum. Ama bir şey geldi aklıma da açamıyorum. Hızlıca şeyimizi alıyorum. Böyle sokarak çıkartmayı deneyeceğim. Ah, yırtabildim mi? Hadi yırtayım sizinle bir. Ya da çok zorlamadan. Hı? Evet arkadaşlar. Evet. Aa, geldi. Açıyoruz. Dıt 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 dıt. Evet, şu anda paketi böyle arkadaşlar. Böyle bir paket görüyorsunuz üzerinde. Evet, şimdi hafiften açacağız arkadaşlar. Ya evet. Buradan direkt farklı bir şey gibi. Evet arkadaşlar, çikolata Noel Babamızı açıyorum hafiften. Dın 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 dın. Dıt dıt dıt. Baba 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 baba. Evet. Bu paketi şöyle atıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hafiften yiyorum bir tane. Ne tarafından başlayayım? Direkt kafadan yiyorum ben şu anda. Hı? Bu boş arkadaşlar. <laughs> Ve güle güle diyoruz.